Bu evler dolu.
Bizi bilmiyor.
Bunların arkadaşları büyük ihtimalle.
Bunlar bizi bilmiyorlar büyük ihtimal. Şu an.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Ee, bakıyor, e, açıkta bakıyor.
Bir tane naklayabilirim.
Bu vuralım onu ya.
Ego'ya bakıyor büyük ihtimal. O. Ego tarafı.
Alabiliyorsan al onu. Bunlar yardıma gelirse ben bunları vururum.
Sen yakın dursan bize daha iyi sanki ama.
<laughs> Bu arada eksik olabilir. Rushlasak mı oraya? Geleyim size. Go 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 rushla.
Go go go.
Çektim, çektim. Evde.
Ben support. Ama devamında yaşayamayız gibi.
Vuruyorum ben birini.
Vur.
Vur lan. Helal, çek onu da.
Lan Ego.
Bakıyorum soluna.
Helal lan bu lan çocuk ne?
Araba.
Sen sol alta dikkat et.
Araba geldi altıma.
Onlar şeyle buanklar kanka işte. Helal. Helal.
Yukarıya mı çektin?
Çok iyisin oğlum. Aşağıya.
Aşağıya çekti. Önünü çekti Ego.
Yo yo hem yakın değil uzak önünü çektim.
Tamam tamam gördüm gördüm.
Ego.
Araba burada önümde. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sağdan devam.
Helal lan, Vural da çekti arkadan.
Aşağıda evde.
Aa dur.
Ev, evde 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 evde.
Oy. İbo. Bu.
İbo.
Tamam helal helal kal. Aa kal. Tamam kal burada kal. İnme lan enayi.
Dur abi dur dur.
İbo burada dolu. Vurdum ona. Vurdum baya. Nice. Evde dolu.
Çek onu.
Sağ evde dolu. Geldi, arkası geldi evin. Evin arkasında burada. Baydım onu da. Her yerden mermi yiyorum. Ananı avradını ya. İbo ölme lan.
Helal İbo.
Helalsin İbo.
Ah lan.
Helal helal. Çok iyi oynadık. Çok iyi.
Ulan ne oynadın lan ya. Helal lan.
Kill geldi mi?
Geldi.
O sonda benim baydığım geldi mi?
Geldi geldi aldı.
Gel.
Geldi geldi.
Gel.
Nice oğlum.
O da geldi.
Nice. Sen çok iyisin lan İbo, helal.
Helal lan. Helal lan.
Oğlum dokuz.
Helal. dokuz vurmuş hayvana bak.